Okullar kapalı hala.
Oğlum ne güzel lan. Ben öyle olsam 4 üniversite bitirdim. 8 kere atıldım dil tarihten, ağzına sıçayım ya. Devam zorunlular. Valla gerizekalı değilim. Tam bir turneye denk geliyoruz. Ayıp olacak ama ben ilk neden atıldım biliyor musunuz? Spor. Spor koydular lan. Bir de inkılap tarihi vardı abi. Babam nasıl kızdı ya. Sen sınava gidemediğim için oldu diyorum ya. Biliyorum lan hepsini zaten. Beraber çekeceğiz. Tamam, güzel bir şey yapacağız şimdi diye düşünüyorum. Nasıl hiç açılmayacak mı lan okullar?
Hocam işte YÖK açıklama yapmış.
Ankara Wuhan'a döndü şu an.
Wuhan Ankara bebeğim ben. Ah sağ ol, seyretmemiş olabilirsiniz. Ben nereye attım onu? İstanbul valisi basın gelmiş, açıklama yapıyor. Tamam, yani haber zaten kendinden komik yani şey. Allah rızası için dışarı çıkmayın ya falan diyor. Tamam mı? Ben de şey yaptım, İstanbul valisinin pandemiyle mücadelesi diye vali yalvarıyor, yakarıyor. Allah, liyakat. Yani o işin ehli, o işe en uygun anlamında. Hem eğitim olarak hem kültür olarak falan işte. Sonra abi sen <laughs> o son karede <laughs> bu da çok tutar abi.
Ne?
Tamam mı? Efendim tekrar hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. En derin, en kalbi duygularla sizlere tekrar merhaba demenin mutluluğunu yaşıyoruz. Efendim bir yanlışı, yanlış anlamayı kamuoyunda ve o sosyal mecra denen o pislikte efendim bizimle alakalı, bizim gibi değerli muhteremlerle alakalı birçok yorum yapılıyor. Yok efendim liyakat bu memlekette unutulmuş, işe alınırken kartvizit isteniyormuş, ilçe teşkilatından, bu il teşkilatından onay bekliyor. Yok efendim öyle bir şey yok. Şimdi canlı yayın denecek kadar bir berraklıkta sizlerin karşısındayız ve efendim bakın göreceksiniz, gözlerinizle göreceksiniz ve o yalanlara bir daha da bir daha da inanmayacaksınız. Çünkü koskoca bankanın, bu kudretli bankanın bir mülakatına tanık oluyoruz. Eleman alacağız, bir veznedar, şube şefi bilmem ne bir şey alacağız ve göreceksiniz efendim ne kadar açıklıkla yapıyor. Biz de her şeyden önce liyakat gibi. Yani işinin ehli olan kişiye işini teslim ederiz. Diplomasına bakarız, duruşuna bakarız, tavrına bakarız, eğitimine bakarız, kültürüne bakarız. Çok mühimdir. Yabancı dil bilmesi ayrıca o pastanın kremasıdır. Bizim için makbuldür. Şimdi bakın gözlerinizle gör. Gel kardeşim, gel. Gel canım. Bir yiğit delikanlı geldi. Gel.
Merhabalar efendim.
Aferin canım, aferin.
Buyurun diploma.
Ne?
Diploma.
Tamam diploma şey, sen kartvizit falan getirdin mi?
Ne?
Falan bir telefon geldin mi?
Nereden gelecek telefon?
Oğlum eğer gelecekse. Niye hemen oğlum öyle ne kamera vardı ya falan yap şey. Gel. Yok yani öyle yok. Tamam öyleyse bakın efendim görüyorsunuz açıklıkla bu genç kardeşimizi bu diplomasına bu hangi diploma bu ne bu?
London School.
Lan terbiyesizleşme. Bismillah lan man diye. Sonunda konuşmayın benimle ya. İşte buradan eleniyor bu adam. Bir abiyle nasıl konuşuyor? Bir büyük muhterem.
Şehrin adı London.
Ne?
London şehrin adı.
Lan geçmiş zaman yani.
Bir de geçti lan. Ha.
Londra var ya.
Londra var.
Onun İngilizcesi London.
Biliyor, ha biliyorum. Senin telaffuzu aksanın kötü oğlum. Ben yoksa benim İngilizcemiz bizim için önemli.
Neresindensiniz?
Ne böyle? Ne böyle? Bakın liyakat önemli.
London School of Economics.
Ne?
Ne?
Ha git tamam. Olmaz böyle şey. Başka bir şey varsa getir. Getir. Bakın ne kadar çıplaklık denen işi.
Tamam, ek.
Bu ne?
Yüksek lisans.
Sabah bak. Şimdi tamam. Yani bu fena iyi ki yapmışsın. Aferin oğlum. Anahtar üstüne mi? Anahtarcılık üstüne mi?
Ne alaka?
Oğlum yale diyor işte anahtar.
Hayır, bu Yale.
Ne?
Yale.
Buradan ne yaptın? Yüksek lisans mı aldın? Ne kadar yüksek? Bayağı bir yüksek. Git al ben dalga geçme. Biz getirdin mi gittin yani.
Ne kartviziti, yüksek lisans gösteriyor.
Gel Allah Al lisansını ne yapayım ya? 150 kişi var ya.
Bekle, bu da bekle, bu iş burada bitmiyor.
Ne? Yani biz son derece sakin olmayı. Bu ne?
Bu da doktora.
Biz ekonomist alacağız diyor. Bana ne doktorsa?
Doktor değil.
Yani doktora ne yaptın? Bu ne oluyor bu doktor?
Yani ya yapıyorsun işte.
<laughs>
<laughs> Tez veriyorsun. Finans konusunda ben finansta.
Doktora hemen verdin. Yani doktora.
Hayır, doktora vermiş oluyorum ama vermiş olmuyorum aslında.
Al al olmaz al al bu yetmez bu yetmez. Burası koskoca banka. Sen veznedar olacaksın lan. Bankanın bütün istikbali mahvolur. Mahvolur bu banka ya. Biz liyakat bizim için eşeği. Ne?
Yüksek başarıyla doktora verdim ben.
O ne lan?
Ne gülüyorsunuz oğlum? Yüksek başarı belgesi bu.
Bana da değil lan almış bir tane plaket eline bir tane.
Ya
Tüm büfe bunlarla dolu lan. Bunlar da Şebin Karahisar Kuru Yemişçiler Derneği. Bana verdiler geçen hafta ya.
almıyor musunuz beni?
Almıyorum seni. Ya yetmiyor. Liyakatın yok lan. Ay! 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 Ay da bırak! İşte bu lan! Lan aslanım benim! Ulan niye söylemiyorsun? Pehlivan! Pehlivan! Baştan söylemedin güreşçi olduğunu be!
Aldın mı?
Almaz olur muyuz ulan ne veznedarı? Ulan bankanın yönetim kurulunun ikinci başkanı sensin be! Liyakatı görün gel! Liyakatına kurban olduğum gel!